Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bayağı bir gündür yoktum ben, birkaç gündür hatta yoktum. Telefondan dolayı telefonum arızalanmıştı. Bu yüzden birkaç gündür yoktum. Bu yüzden video çekemedim. Bu yüzden sizden çok özür diliyorum. Çok fazla mı bu yüzden kullandım? Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar, tabii ki de bu video çekiliş videosu. Gene her zamanki gibi açıklama kısmına tabii ki de bakmanız gerekecek. Gene ben yine söylüyorum. Çekilişe katılmak isteyenler bana abone olup bu videoyu beğenip yorumlar bölümüne de bu çekilişe katıldım demeniz yeterli arkadaşlar. Bu şekilde çekilişe katılmış olacaksınız. Peki çekilişin sonucunda çıkan kişiler de en sonda ID'lerini yoruma yazacaklar arkadaşlar. Şimdiden hemen yani ID'nizi yazmanıza gerek yok. Daha sonra çekilişte çıkan, yani çekiliş sonucunda çıkan arkadaşlarımız yazarlar ID'lerini yorumlar kısmına. Zaten açıklamada bunları hep belirteceğim ben. Çekilişte çıkan 10 kişiye dağıtacağım arkadaşlar. Konuşamadım. Öyleyse bir göstereyim bu kedicikli arabamı. Böyle. Bu şekilde bir araba. Bu şekilde arkadaşlar. Öyleyse görüşürüz. Bay bay.